YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tam iki aylık bir süreden sonra tekrardan beraberiz. Bugün sizlerle pasta yapacağız. Dört yumurtayı kıracağız önce. Ayırmayı unuttum. Dur dur. Küçücük bir kriz. <laughs> Küçük bir kriz yaşadım. Pek küçük değildi ama bir krizdi, evet. Çünkü yani ben de diyorum ki neden bu kadar kolay kırdım bu yumurtaları? Çünkü beyazıyla sarısını ayırmayı unutmuşum. Neyse. İlk önce sarı. Ay ziyan olacak. <laughs> Olmaz olmaz. Hı, oldu. Sonra şeker. Bu kadar. Şu kadar. Sonra şeker suyu koy diyor. Puf. Ben bunu çırpacağız bembeyaz olana kadar. Tamam mı? Bekleyin, çırpıp geliyorum. Bir saat sonra. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şimdi buna yarım su bardağı, yarım çay bardağı. Su bardağı olursa ne olur? Su bardağı olmaz. Yarım çay bardağı. Çay bardağı, çay bardağı. Yarım çay bardağı su. Yarım su bardağı su. Önce suyu koyup biraz daha çırpacağız. Bir saniye. Burada tarif defterim var. Bakın, İstanbul'u tarif defteri.
Sonra bir su bardağı bir su bardağı un koyacağız. Eleyerek mi koysak? Yok. Boş. Bir su bardağı artı iki yemek kaşığı. Bir, iki. Bununla işimiz bitti. Bu da gitti. Kabartma tozusu. Vanilyası. Şimdi tekrardan çırpalım. Yavaş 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 yavaş. Önce şöyle şöyle. Ay ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Bununla işimiz bitti. Bu sarısı burada bekleyecek. Ama ilk önce sorusun zor. Bekleyin, geleceğim. Şimdi yumurtanın beyazı kaldı. Yumurtanın sarısı. Nerede kaldı yarısı? Şimdi bir fiske, azıcık bir fiskecik, şu kadarcık.
Tuz. Sonra bunu çırpacağız. Bembeyaz kar gibi olana kadar. Ben iki saat bunu neden çekiyorum? Neden? Bu kar gibi oldu. Kar gibi oldu. Sonra bir de bu var. Bunumsunu, bunumsunu atacağız. Bunumsunu, bunumsunu atacağız ve havasını kaçırmadan, yani moralini bozmadan <laughs> karıştıracağız. Evet. Korkuyorum. Bismillah. Böyle. Moralini bozmadan onunla konuşarak, ne haber kız diyerek birbirine yediriyoruz. Aynı görümce gibi. Bu da çok kötü, böyle kendi kendine konuşuyorsun, kendi kendine espri yapıp kendi kendine gülüyorsun yani neden neden ne mana? Yalan söylüyorsun bana, yalan. İstersen gidersin, kimse seni tutmaz. on saat sürüyor böyle. Tamam şaka kız, küsme hemen. Ne burnundan nefes almaya başladı, şuna bak. Böyle yavaş yavaş aşağıdan aşağıdan yavaş yavaş depresyon pastası yapıyoruz.
İyice karıştırmamız lazım. Bir husus. Bunu şimdi tabağına hazırlayacağım. Bu hiç sönmedi. Bu kabardı. Çünkü beyazını kabartıp koydum. Bu da kabardı. Şimdi tabağını ayarlıyorum. Geleceğim. Depresyon pastamızı kalpte yapacağız. <laughs> Çünkü neden olmasın? Ay, heyecan yaptım. Döküyoruz. Bunu kalıbına koydum. Şöyle birkaç kere vuruyoruz. Sonra birazcık tabakta suyla fırına gidecek. Fırından çıkınca da gösteririm. Sonra krem şantisini hazırlayacağız. Sosunu hazırlayacağız. Daha çok var.